Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle beraberiz. Bugün Süper Kahraman serimizden devam ediyoruz. Kaptan Amerika'yı yapıyor olacağız. Biliyorsunuz Spider-Man serimiz tamamlanmıştı. Onun gibi aynı boyutta video olacak. Gayet eğlenceli ve güzel bu yapımı. Hemen başlayalım. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun. İyi seyirler dilerim. İlk videolar sizde olsun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika'mız hazırlandı. Artık düşmanlarına karşı, Hydra'ya karşı savaşabilir ve diğer tüm evrensel düşmanlarımıza. Onun için bir alkış istiyorum. Ve böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İlk videoyu abone olanlar tapar. İyi seyirler.